Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan hoş geldiniz diyelim. Şu Karsan'a bir bakalım. Karsan yaptığımız analizler içerisinde en yüz güldürenlerden birisi oldu herhalde. Özellikle son zamanlar içerisinde. Endeksin de toparlanmasıyla birazcık çok güzel gitti. İdeal alım yerleri, ideal giriş yerleri hakkında çok güzel bir ders gibi olduğunu söyleyebiliriz aslında arkadaşlar. Bunu neden söylüyorum? Şimdi Karsan hakkındaki yaptığımız incelemelerde ne söylüyorduk? Burada bir alçalan kanal olduğundan bahsetmiştik. Ve satış yediği yerler, gidip geldiği noktalar çok muntazamdı açıkçası. Bu alçalan kanal içerisinde hareket etmeye devam ediyordu. Karsan'ın bozduğu formasyon oluşumları vardı. En belirgini şuradaki Adem Havva formasyonuydu. Burayı 18-19 Mart o aralıkta kırdıktan sonra bir de hafta sonu gelen haberle beraber o borsanın iki günlük yaşadığı dayanılmaz lezzet gerçekten inanılmazdı. O esnada ihlal yapsa da şu noktaya kadar yine buradaki Fibo ile tutunup güzel şekilde alçalan kanal hareketini sürdürdü. Yani kanalı, alçalan kanalı da aşağı kırmak zaten yani biraz üzücü bir şey <laughs> biliyorsunuz ki. Yani düşüyorsun zaten, daha da fena düşüyorsun. Ondan sonrasında bir toparlanma süreci, tekrardan buradaki kanal üstünü test, baktı olmadı çekildi bir alt Fibo'ya. Baktı olmadı biraz daha çekildi bir alttaki Fibo'ya. Bu biraz oldu. Ondan sonra bakın tam şurada bir yeniden hem kanal üstü hem Fibo direnci, bu noktayı testini gördük. Sonrasında yok baba ben olmamışım daha diye. Bir kat daha ineyim ben dedi. Yetmedi. Bir kat daha ineyim ama artık tam ineyim yetsin bana dedi. Şimdi bu bölgenin çok ideal bir yer olabileceğini söylemiştik arkadaşlar. Niyeydi bunu söyleme sebebimiz? Burası şu oluşan çanakta, yani hisseyi ta buralara kadar taşıyan, 5 küsürlere kadar götüren bu çanağın oluşumunda bile çok rol oynamış bir bölgeydi. 3-14 bölgesi. Burası bizim iki fibomuzdu arkadaşlar. İki fibomuz artık bu bir nevi Avo'da çok benziyordu. Yani Avo'nun yaptığı düşüş vardı bir tane bakın öncesinden. Ta 2618 üstlerinden kadar ta şu 2'ye gelmişti. Buralar artık tutunma yerleridir diye söylemiştik. Oradan girdikten sonra, oradaki fiyattan sonra 2'ye kadar gitmişti neredeyse, 2 katına kadar. Şu anki hali perişan tabii ki o gidiş sonrasında. Yani çok acayip işler yapıyor. Bugün bir dikkatimi de çekmedi değil. 6.73'ten de aşağıya kırmış. Yani bir tık ayıp artık. Buradaki trend belki destek olur diyeceğim ama artık şu saatten sonra olsa ne olmasa ne burayı kırdıktan sonra.
Belki stop patlatma diyelim, en azından öyle umut edelim. Şimdi Karsan üzerinde baktığımızda bu bölgenin çok ideal bir yer olabileceğinden bahsetmiştik. Hem Fibo hem de kanal dibi. Yani burası ikili bir destek alanıydı arkadaşlar. İkili destek alanından sonra buraya doğru alım gelirken şunu söyledik. Alçalan kanalın bitip bitmediğini bilemeyiz. Şimdi ideal şey şuydu, ideal nokta. Buradaki alçalan kanal iki Fibo'nun altına taşırdı eğer bu kanal kırılmamış olsaydı yukarıya. Bu sefer daha radikal çekilmeler, daha da aşağıya doğru devam edebileceğini düşünüyorduk ama zaten yani epey uzun bir süre alçalmış. Öyle olunca yine buraya bir tık dikkat etmekle beraber kırarsa çok güzel demiştik. Tam 3.60 bölgesine kırmıştı, geldi, onayını aldı, uslu uslu gitti. Giderken bu sefer şurada uyarıda bulunmuştum arkadaşlar. Buraya bir dikkat edelim. Şu 4.28'e doğru gelirken. Çünkü burası artık hem 2.618 bölgesi. Buradan satış yemesi olabilir, olasıdır. Burada aynı şekilde bir trendimiz de var diye söylemiştik. Trend direnci de vardı. Ama ise bana mısın demeyip kırdı ve devam etti ona. Olabilir, gayet mümkün. Ama işte şurada doğru zamanlamanın önemini görüyoruz arkadaşlar. Bakın %50'ye kadar gelmiş kazanç. Yani şu noktadan giriş yapılmış olsa, bu nokta gözlenmiş olsa, kaldı ki analizlerini yaptık yani. Şuradan satış yediğinde bu noktadan tutunabileceğini söylemiştik. Direktman %50'sini koymuş cebe. Yani şuralardan vesaire girip edip beklemektense işte doğru zamanlama çok önemli bu noktada. Bir de ne beklediğiniz çok önemli arkadaşlar. Şimdi burada alçalan kanal kırılınca şimdi beklenti de ona göre oluyor haliyle ve direnç yerlerine de geliyor teker teker. Mesela bu da çok nefessiz gitti. Endekse ve Kozal'a dedim önceki videolar içerisinde şu anda ama yani bakın RSI gelmiş 91'e. Bak. <laughs> Bak. Yani sakat yerlere doğru yaklaşmış. Haftalıkta bakmaya kalksak 61'e gelmiş. 2 haftadır yeşil yakmış. Günlüğünü merak ediyorum. Günlükte 75'e gelmiş artık. Yani sert boğa hareketi. Şimdi buradan geri gelelim biz kendi 4 saatlik grafiğimize. Artık direnç konuşacağız haliyle. Bu kadar gitti gitti gitti. Bir yerden illa satış gelecek. Nereden geleceğini bilemeyiz elbette. Ama üsturuplu bir şekilde gidiyor. Güzel bir şekilde gidiyor. Sert şekilde gitmiş gerçekten. O yüzden artık biraz daha temkinli yaklaşmakta fayda var diye düşünüyorum. Özellikle şurayı kırması çok enteresan <laughs> gelmişti bana, ne yalan söyleyeyim. Şimdi bir de saatlikte şunu göstermek istiyorum. Burada 4.50'de bir yatay var arkadaşlar, bakın. Tam 4.5'da bir yatay var. Bakın hissenin ne kadar güzel uyduğunu görüyor musunuz? Buradan nasıl değer değmez gittiğini. Şurada 3.60'a geldim ben diye satış geldikten sonra yukarıya kırıp buradan onay alıp yukarıya doğru devam etmesini. Şurada biraz duraksama olmuş. Ardından yola devam. Kırdığı yerden onay almış. Hem trendten hem Fibo'dan. Buradan onayını aldığı gibi yukarıya devam. Buradaki 4.5'a gelmiş. 4.5'tan iki defa temas destek. 4.49'a değmiş bakın bugün. Sert alım, yeniden yukarıya gidiş.
Şimdi 4.5 bizim desteğimiz artık. 4.5'un altına gitmek demek biraz korkutur. Şu anda bulunduğu konumda. Ama ben yoluma devam edip biraz daha gidip oradan satış yiyeceğim dersen sevgili Karsan, o zaman şu 4.86 da yani burayı aralık olarak bile verebiliriz ya, neyse. Şöyle 4.77, 4.86 bu aralıklar artık önemli yerler arkadaşlar. Bakın buradaki herhangi bir yerden satış gelebilir. Çünkü burası artık sabrın kaçmaya başlayacağı yerler olur. İnsanların temkinli yaklaşacağı yerler olur. Bakın şu aralık. Burası 4.86-4.77 aralığı. Bu noktanın herhangi bir yerinden satış gelse ben grafiğe baktığımda şaşırmam. Ha, burada yatay alan var. Artık bu kadar gittikten sonra buralardan satış olabilir, olabilir derim. 4.86 bu noktadaki son belirleyici nokta. Orayı da kırıp yoluna devam etmeye kalkarsa şuradaki 5.20'deki Fibo'ya kadar bakmaya başlarız. Ama yani 2.618'i kırdı, 3 yoluna doğru gidiyor. Evet, şu an ikisinin aralığında Fibonacci'ye baktığımızda ama ciddi doyum görüyorum indikatörleri içerisinde. O sebeple dikkat edilmesi lazım. Şu noktaya arkadaşlar Karsan iyi gitmiş, güzel gitmiş. Bunu unutmayarak temkinli olalım, öyle söyleyeyim sizlere. Tabii ki illa buradan satış yemek zorunda değil. Belki 5.20'ye gidecek, bilemeyiz. Ama biz dikkat edelim, gözümüz ekranda olsun. Sıkıntılı yerlere yaklaştıkça ki bir durum içerisinde hareket imkanı yaratalım kendimize. Durum bu yani arkadaşlar. 4.86-4.77 bu aralığın herhangi bir yeri direnç olarak çalışabilir. Çünkü burası zaten aralıklı bir yatay direnç. Tam noktasal değil. Özellikle de bu kadar hızlı bir yükselişten sonra dediğim gibi bazen yani acıma durumundan dolayı %1'e 2'ye çok daha fena miktarlarla baş başa kalabiliyor insan. O yüzden bu tarz durumlarda erken satış vesaire geldiğinde görebiliyoruz arası. Yani elbette demiyorum, kırabilir, edebilir. Tabii ki mümkün. Yani dediğim gibi bir dikkat edelim. Bir ekranda gözümüz olsun. Öyle demiş olayım arkadaşlar. 4.77-4.86 aralığı direnç aşağı gelmesi halinde, çekilmesi halinde pekala yapabilir. Buradan yarın aşağı gelebilir, olabilir. Endeksin hareketleri de bu noktada önemli. Endeks hakkında düşündüklerimi de kendisine ait bir videoda paylaştım zaten arkadaşlar. Buradan satış gelmesi halinde 4.5 civarı destek olur. Daha aşağısında 4.30, yani buradaki trende çok bakmayalım hadi. 4.28'deki Fibo yine destek noktası olarak değerlendirilebilir. Durum bu yani arkadaşlar. Bir tık dikkatli olalım. Baktığım zaman ne görüyorum şuradan bilançosuna? Güzel. Öz sermaye artışı devam. 3 aylıkta ilk çeyrek daha açıklanmamış. Peki. Yeni bir şey yok.
Böyle demiş olayım arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bilhassa yani artık buralardan ziyade şuralardaki konuşmalar, etmeler faydalı olmuştur diyeyim. Durum mevzu bu şekilde. Ben de böyle söylemiş olayım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.